Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizinle Caro Kann savunmasının üzerine oynadığım 3+0 tempoda oynanan bir maçı inceleyeceğim. Yine unvanlı bir oyuncuyla oynadım. İtalyan 5 kullanıcı isimli bir oyuncuydu. Eşit bir konumda ama rakibim hiç dikkat etmediği, yani belki oradan hiçbir şey olmayacağını düşündüğü bir yerde mat oldu. Konum eşit bir konum. Yani Caro Kann savunmasında eşit bir devam yoluna gittik ve devamında konum tamamen eşite doğru giderken rakibin bir mat uyması sonucu oyun bitti. Yavaştan başlayalım. E4, C6, Caro Kann savunması oynadı. D4, D5, at C3, D4, at E4. Burada fil F5 var, at D7 var, direkt at F6 var. Burada birçok devam yolu var. At D7 oynadı. At F3, ben sakin bir devam yoluna girdim. At F6'ya fil D3, at çarpı E4, fil çarpı E4, at F6, fil D3 tekrardan. Burada arkadaşlar fil G4 oynanıyor. C3'e E6 şeklinde oynanıyor. Burada çoğunlukla H3 oynanıyor ama özellikle ben bu çapraza bu filin girmesini istemedim. Fil F4 geldim önce. At D5 geldi. Fil G3 çektim. Fil D6 kesti kesti. H3. Fil E5'e rok. Roka kaleye 1 geldim. Gerekirse kaleye 5 getireceğim. E5 sürdürtmek istemiyorum rakibime. F4 karesine bir yönelecek ama ben de vezir E2'den çıkmak istiyordum. Kale E8, vezir E2, vezir F4 oynadı. Ben burada baktım F3'e ciddi bir baskı var. Önce bir mat isteyeyim dedim. Vezir E4 gitti mi? Tabii rakibim burada piyon yapımı bozmak için tamamen buraya odaklanmıştı. Basitçe bunu aldığında ben alıyordum. Burada tamamen eşit bir konumdu. Bunu alınca arkadaşlar vezir çarpı H7'ye mat uyudu. Erken bitti. Aslında süre problemi de yoktu ama dediğim gibi büyük ihtimalle dikkat etmedi oraya. Ama güzel bir maç oldu. Bizim için de iyi bir oyun oldu. Böyle oyuncularla, böyle kaliteli oyuncularla maç yapmak dediğim gibi çok önemlidir. Satrancımızı geliştirmemiz için. Bizim için de güzel bir pratik oldu. Evet, unvanlı oyuncularla maçları yapmaya devam edeceğim. Sizlere bunlarla ilgili videolar atacağım. Videomuzu beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer yayınımızda görüşmek üzere. İyi günler.